Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray cephesinde dün adeta bir şimşek çaktı. İngiltere'nin köklü devi Arsenal, orta sahasına güç katmak amacıyla Galatasaray'ın 20 numaralı Brezilyalı maestrosu Gabriel Sara için resmi bir teklif sundu. Bu hamle, taraftarın kalbinde hem heyecan hem de endişe dalgaları oluşturdu. Arsenal'in teklifinin boyutu ve zamanlaması, sarı-kırmızılı kulübü zorlu bir ikilemin eşiğine getirirken, sezonun kırılma anlarından birine sahne oluyor. Gabriel Sara, 4 Ağustos 2024'te 5 yıllık kontratla Galatasaray'a imza attığında, kulübün orta sahasını dinamitleyecek bir hamle yapıldığı konuşuluyordu. O dönemde Norwich City'den transfer edilen 26 yaşındaki Brezilyalı, kısa sürede Buruk'un sıkı orta saha rotasyonunun vazgeçilmez ismi haline geldi. Ligde bu sezon 31 maçta görev alan Sara, 2 gol ve 6 asistlik performansıyla sadece skor katkısıyla değil, oyun kurma becerileriyle de dikkat çekti. Onun derin pasları ve kritik bölgede zamanlamasıyla bulduğu şık asistler, Galatasaray'ın hücum varyasyonlarını çeşitlendirdi. Piyasa değeri şu anda 22 milyon euro olarak gösterilen Sara, kısa sürede değerini neredeyse iki katına çıkarmayı başardı. Transfermarkt verilerine göre, son değer güncellemesi Haziran 2025'te gerçekleşti ve Brezilyalı ön libero, Avrupa kulüplerinin radarına güçlü bir şekilde girdi. Taktiksel olarak Buruk'un 4-2-3-1 sisteminde çift pivottan biri olarak görev yapan Sara, defansif güvenlik sağlarken aynı anda ileri sprintleriyle de rakip savunmayı yıpratıyor. Özellikle Fenerbahçe derbisindeki kritik pas trafiği, onun çok yönlü oyun profilini ortaya koydu. Süper Lig'de Galatasaray'ın mevcut performansı ise rakipsiz. 36 maçta 30 galibiyet, 5 beraberlik, sadece bir mağlubiyetle 95 puan toplayan sarı-kırmızılı ekip, ligin zirvesinde yer alıyor. Attığı 91 gole karşılık sadece 31 gol yiyen takım, titiz defans ve yaratıcı hücum hatlarının mükemmel uyumunu sergiliyor. Taraftarın sosyal medyada sarf ettiği mesajlar ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım bu teklif geri çevrilmeli, Sara Türkiye Kupası ve Avrupa Kupası'nda kilit isim derken, diğer bir grup ise maddi açıdan kulüp bu teklifi değerlendirmelidir fikrini savunuyor. Yönetim cephesinden sızan ilk bilgilere göre, teklifin rakamsal büyüklüğü Galatasaray'ı düşünmeye zorladı. İdare, stratejik planlamada hem sportif başarı hem de mali sürdürülebilirlik dengesi kurmaya çalışıyor. Arsenal'in motivasyonu, hem orta sahada derinlik oluşturmak hem de genç yeteneklere yatırım yaparak geleceğe dönük kadro planlaması.
Gabriel Sara'nın 26 yaşındaki ideal yaşı, Premier Lig fırtınasında büyük bir potansiyel taşıdığını işaret ediyor. Finansal olarak bakıldığında, teklifin karşılığı Galatasaray'ın gelecek yıl yapılacak transferlerde elini rahatlatacak bir meblağ. Aynı zamanda UEFA mali adalet kriterlerine uyum sürecine destek sağlayacak bir gelir kalemi olabilir. Söylentiler, Galatasaray'ın teknik kadrosunu takviye etmek için bu satıştan elde edilecek kaynağı bir stoper ve bir forvete yönlendirmeyi hedeflediği yönünde. Bu hamle, Buruk'un oyun anlayışına yeni seçenekler ekleyecek bir hamle olarak yorumlanıyor. Takım içindeki diğer oyuncuların motivasyonunda kısa süreli bir dalgalanma bekleniyor. Ancak Buruk'un liderliğinde profesyonellik sınırları içinde kalınacağı tahmin ediliyor. Her oyuncu, hem rekabeti hem de kolektif hedefleri öncelikli tutmak zorunda. Bu gelişme, Okan Buruk'un sezon sonu planlamasında önemli bir parametre olacak. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi hedefleri ve Süper Lig şampiyonluğu yolunda bu teklifin akıbeti belirleyici rol üstlenecek. ARSENAL cephesinin resmi teklif mektubu, İngiliz kulübünün transfer politikasındaki iddiasını ortaya koydu. Hem güncel başarı hem de geleceğe yatırım hedefiyle hareket eden topçular, Galatasaray'ın en istikrarlı ismine kapıyı araladı. İngiltere basınına yansıyan haberlere göre ARSENAL, Sara için 25 milyon euro civarında bir bonservis bedeli ödemeye hazır. Bu rakam, Galatasaray'ın Türkiye rekorlarına yaklaşan transfer geliri listesine önemli bir artış getirebilir. Teknik direktör Okan Buruk, kampta yaptığı ilk açıklamalarda Gabriel Sara bizim için çok değerli bir parça diyerek oyuncusunun yerine koyacak alternatiflerin düşünülmesi gerektiğine işaret etti. Buruk'un, çift pivotun diğer ayağı Nicolo Zaniolo'yu Sara'nın rolünü de üstlenebilecek şekilde konumlandırmayı planladığı öğrenildi. Bu hamle, takım dengesini korumayı amaçlıyor. Taraftar grupları, sarı-kırmızılı kombine kart sahiplerini oy kullanmaya çağırarak yönetimden transfer gelirinin nasıl değerlendirileceğine dair şeffaflık talep etti. Öte yandan teknik heyetin, ARSENAL ile süreci hızlandırmaması yönünde geri adım atılmasının kulübün sportmenlik ve prensipleri açısından önemli olduğunu vurguladığı gelen bilgiler arasında. Galatasaray yönetimi, Teklif Değerlendirme Komitesi kurarak hem sportif hem de finansal açılardan bir SWOT analizi gerçekleştirdi. Bu çalışma, karar sürecinin temelini oluşturacak. Fransız basınında çıkan spekülasyonlarda, orta sahada boşa çıkacak alanın Valentin Rosier gibi kanat oyuncuları için yararlı bir dinamizm sağlayacağı iddia edildi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasını garantileyen Galatasaray, Sara'nın yokluğunda ilk 3 hafta maç kadrolarını belli ederken daha fazla rotasyon planlıyor.
Özel bir finansal danışmanlık firmasıyla anlaşan Sarı Kırmızılılar, elde edilecek gelirin %40'ını altyapı yatırımlarına, %60'ını ise A takım transfer bütçesine ayıracak. Bu arada Brezilyalı oyuncunun menajeri, hem Arsenal yetkilileri hem de İstanbul temsilcileriyle koordinasyonu sağlamak üzere gün boyu yoğun mesai harcıyor. Galatasaray'ın kamp çalışmaları, Sara yokluğunun egoları etkilememesi adına ekstra motivasyon seanslarıyla renklendiriliyor. Takım içi arkadaşlık maçları düzenleniyor. Medyada çıkan Sara'nın biletinin kesildiği yorumları, Buruk'un soyunma odasında yaptığı "hepimiz bu camianın hizmetkarıyız" konuşmasıyla bastırılmaya çalışıldı. Eğer Arsenal teklifi sonlandırma tarihine kadar revize etmezse, Galatasaray'ın resmi açıklama yaparak transfer döneminin kapanışıyla birlikte nihai kararı duyurması bekleniyor. Şu ana kadar sır olarak saklanan görüşme tutanakları, kulüp tarihinin en kritik transfer pazarlıklarından birini perde arkasında saklıyor. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Nihai pazarlık sürecine girilirken, Galatasaray yönetiminin Sara için gelen teklif üzerinde hassas dengeleri gözettiği açıkça görülüyor. Sportif başarı ve mali hedefler arasındaki ince çizgide karar anı yaklaşıyor. Eğer transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın kasasına girecek bonservis geliri, Avrupa ve Türkiye kupalarındaki altyapı yatırımlarını hızlandıracak. Kulübün yıllık planlamasında yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Taraftar nezdinde ise belirsizlik hakim. Birçok isim, Sara'nın yerini dolduracak ismin kim olacağı üzerine tartışmalara başladı. Alternatif senaryolar şimdiden sosyal medyada gündem oldu. Teknik ekip, sezonun geri kalanında orta sahayı Serrano ve Zaniolo ikilisiyle yönetmeyi değerlendiriyor. Bu değişiklikler, Buruk'un maç içi taktiksel hamlelerine de yeni boyut kazandıracak. Arsenal cephesi, teklifini son kez güncelleyerek hem oyuncunun istekliliğini hem de Galatasaray'ın kararlılığını test edecek. İngiliz kulübünün ısrarı, transfere dair ciddiyet sinyali veriyor. Transfer kapısı aralanırken, Gabriel Sara'nın kendi kariyer planlamasında Avrupa defterini nihai olarak açma niyeti güç kazanıyor. Brezilyalı oyuncunun motivasyonu, sürecin hız kazanmasında etkili. Galatasaray Kulübü, resmi açıklamayı transfer döneminin kapanış gününde bizzat başkan ve teknik direktörün katılımıyla yapmayı planlıyor. Bu, taraftara net mesaj gönderecek stratejik bir hamle. Olası satış sonrası, yönetim kurulu acil toplanarak yeni transfer bütçesini ve kadro planlamasını netleştirecek. Hem iç hem de dış transfer hamleleri hız kazanacak. Öte yandan, UEFA mali kriterleri göz önüne alınarak yapılacak harcamalar, gelecek sezonun Avrupa macerasına ekstra kaynak sağlayacak.
Galatasaray, mali disiplini sporla harmanlamayı hedefliyor. Taraftar temsilcileriyle yapılacak görüşmelerde, elde edilecek gelirin nasıl kullanılacağı konusunda şeffaflık sözü verildi. Bu adım, camia içindeki güven duygusunu pekiştirecek. Sezonun kalan haftalarında Galatasaray, kazanılması muhtemel lig şampiyonluğuna odaklanacak. Sara'nın olası yokluğunda bile takım içi dayanışma ön planda tutulacak. Arsenal cephesinde de Sara için hazırlanan İngiliz basın bültenleri, başarılı performansının Premier Lig'de de değer bulacağını vurguluyor. Brezilyalı yıldız, yeni liginde tecrübe kazanacak. Futbol dünyası, bu kritik transfer gelişmesini yakından takip ediyor. Gerçekleşmesi durumunda hem Galatasaray hem de Arsenal tarihine not düşülecek bir hamle olarak kayıtlara geçecek. Bir sonraki resmi adıma kadar, tüm gözler hem Florya'da hem de Londra'da yaşanacak gelişmelerde olacak. Her iki kulübün iletişim ağları transferin son noktası için tetikte. Bu heyecan dolu süreç, Galatasaray için bir dönüm noktası olma potansiyelini koruyor. Hem sportif hem de mali anlamda yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Böylece camia, geleceğe umutla bakmaya devam edecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.